Evet arkadaşlar, karantina günlerinde en güzel oynanacak şey ne? Bir saniye. Çelik çomak. Ama bu bildiğiniz öbür çelik çomaklardan değil. Bu da babam gördüğünüz üzere çubuğu atıyor ve ben onu karşılıyorum. Ve babam gidip attığım çubuğu tutana kadar ve ben onun yerine eşeliyorum. Ve tam yerine, tam e, her tarafını eşelersem, çizdiği yuvarlağın içine hep eşelersem oyunu ben kazanıyorum. Biz daha önce de oynamıştık. Tahmin edeceğiniz gibi sıfır bir.
<laughs> Başlayalım mı?
Hadi başlayalım. Amerikan futbolu gibi ama çubuklusu. Ben öyle nerede olduğunu göremedim. Hadi. Yolla kaderim yolla. Çubukları bana at yolla.
At iki.
İkinci ıska, eğer üçüncü ıska olursa bu, bunu babam alıyor. Bak beni çok seviyor. Benden ayrılmak istemiyor. Al bakalım.
Aa. Hadi bir daha bu bakalım.
Yolla kaderim, çubuğu bana yolla.
Vay bu ya. Evet şimdi tamam arkadaşlar, devam edelim.
Devam ediyoruz.
Üç.
Dur. Ya bak. Yüz kazacağım.